Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorumuzla başlayalım. Ne diyor? Yukarıdaki şekilde dik kesişen ve bir ve iki duvarlarının kesişim çizgisi üzerindeki bir noktaya bir ip ve ipin ucuna da bir köpek bağlanmıştır. İlk konumda ip gergin ve yere paralel durumdayken köpeğin birinci duvara uzaklığı bir metredir. İp yine gergin ve yere paralel kalmak şartıyla köpek birinci duvardan dört metre daha uzaklaştığında ikinci duvara uzaklığı ilk konumuna göre iki metre azalmaktadır. Buna göre ipin uzunluğu nedir? Şimdi öncelikle köpek birinci duvara, birinci duvar buradaki duvar, birinci duvara uzaklığı, köpeğin ipinin uzunluğu gergin kalacağına göre uzunluğu hiç değişmeyecek. Şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle düşünün. Buraya geldiğini düşünün köpeğin. Buraya olan uzaklığı bir birimmiş. Ee, sonra diyor ki ikinci konum. İkinci konumu da burası olarak düşünelim. Buraya e, başlangıçtaki uzaklığının dört birim daha fazlası. Yani şurayı düşünürseniz normal şartlarda şöyle burası bir birim, buraya dört birim gidecek. Toplam uzunluk beş birim olmuş olacak. Buradaki uzunluk beş birim olarak gelecek. Başlangıçtakine göre iki birim iki metre azalmaktadır diyor. Biz başlangıçtaki uzunluğuna x demiş olursak, şöyle x demiş olursak o zaman buraya x eksi iki dememiz gerekiyor. Dik üçgene bakarsanız burada bakın beş birim x eksi iki ve ipin uzunluğu y birim. O zaman şöyle bir e, Pisagor bağıntımız olacak. beşin karesi artı x eksi ikinin karesi eşittir y kare gibi bir Pisagor bağıntısı olacak. İlk şeklimize baktığınızda şurası bir birim, burası x birimse şurası da y birim. birin karesi artı x'in karesi eşittir y'nin karesi olacak. İki tane denklem var. İki denklemi birbirine eşitlersek buradan yirmi beş geliyor. Pisagor bağıntısını burada uyguluyorum. beşin karesinden yirmi beş. X eksi ikinin parantez karesini açarak yazıyorum. X kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dört x artı dört eşittir buradaki bir artı x kareye. Buradan x kareler birbirini götürsün. yirmi beş dört daha yirmi dokuz. biri bu tarafa atarsanız yirmi sekiz kalır. Eksi dört x'i diğer tarafa attığımızda dört x. O zaman x değerimiz burada yedi olarak çıkacaktır. Şimdi başlangıçtaki şeklimizi ben şuraya küçük bir şekilde çiziyorum. Bakınız. Burası bir birim. X'i yedi bulduğumuza göre şurası yedi birim, şurası da y yani ipin uzunluğu. yedinin karesi kırk dokuz. Bir de buradan geldi elli. Yani şöyle yazmam gerekirse birin karesi artı yedinin karesi eşittir y'nin karesine elli eşittir y kare, y eşittir beş kök iki olarak bulunur. Evet.